Salih abi ocağında ne var?
Dana kavurma.
Hay maşallah.
Bakmak ister misin abi?
Gel abi.
Gel abi gel. Of mis gibi ya.
Aleykümselam. Maşallah abi sen bu işi biliyorsun. Menef abi var mı sıkıntı?
Yok abi, sıkıntı yok abi. Hayırlısı olsun abi.
Evet arkadaşlar. Beylikdüzü Kavaklı bölgesinde yapmış olduğumuz bir çalışma bugün inşallah bitecek. Buradan sonra Kavaklı'ya, başka bir yerdeki hafriyatımıza geçeceğiz. 3 günlük süren bir çalışma sonucu bu seviyeye geldik. Yaklaşık 3000 metre civarı bir hafriyat var. Yol tarafının gelmemesi için bir kademe yaptık. Şu an bir sıkıntı yok.